Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sabah uyandım. Dedim nereye gideyim, nereye gideyim? Uyutup uyandıran, yaşatıp öldüren, tek öldürdükten sonra tekrar yeniden diriltecek olan Rabbime hamdolsun. Uyandıktan sonra dedim ki bugün nereye gideyim, nereye gideyim? Sabah aklıma Şeyh Camisi geldi, Şerefüstü'deki. Demirli Anne'nin oradaki. Oraya gittim. Dedim bir Şeyh Fethullah Hazretlerinin türbesine gideyim. Orada bir dua okuyayım, Fatiha okuyayım. Orada Antep'in kurtuluşunda şehit olmuş şehit Molla Mehmet Karayılan'ın mezarına bir selam vereyim Ramazan günü. Bizde bir halt yok da o mübareklerin belki hatırına, onların yüzü suyu hürmetine. Onlar şehit çünkü. Rabbimizin de buyurduğu gibi onlar ölü değiller. Onlar bizim bilmediğimiz bir şekilde canlılar ve nimetlenmektedirler. Biz bilmiyoruz, Rabbim biliyor. Belki onların hatırına, yüzü suyu hürmetine bizi de affeder diyerek gittim. Gittim ama kapı duvar diyor mu derler. Sosyetesi yeni, ne bileyim, yeni nesil öyle bir cümle kullanıyor. Kapı duvar. Ben duvara toslayan Müslüman. Neyse giremedik içeri. Cami hasarlı. Duvardan Şeyh Fethullah Hazretlerine bir selam verip bir Fatiha okuduk. Orada bir Molla Mehmet Karayılan'a ve diğer şehitlere birer Fatiha okuduk. Rabbim kabul etsin. Rabbim bizleri de affeylesin. Onların doğru yürüdüğü doğru yolda yürümeyi bizlere nasip etsin. Sırat-ı müstakim yolda yürüdü onlar. Sırat-ı müstakim yol üzere devam edip sırat-ı müstakim yol üzere de cennete dahil oldular. Olacaklar inşallah. Giremedik camiye. Dikkatimi çeken bir şey oldu orada. Gaziantep'teki bütün restorasyon yapılan camiler hasarlı ve bazıları da yıkılmış, minaresi yıkılmış, yanı yıkılmış falan. Burada dedim Allah Allah ya mübarek bunlar yüzyıllardır, yani 300-500 yıllık en az camiler. Daha önceki 300-500 yıllık depremlerde, daha eski depremlerde yıkılmayan camiler şimdi neden yıkıldı? Allah affetsin. Ben dedim acaba bu restorasyon yaparken bu camilerin ilk yapılış şeyini mi bozdular? Yani o camilerin özelliğini mi bozdular? Yani Allah affetsin. Yani güzel hizmet ediyoruz diyerekten, hani bunları ne diyeyim, restore edip ömürlerini uzatıyoruz diyerekten acaba bilerek veya bilmeyerek bunların yapısını mı bozdular? Çünkü camiler çoğuna girilmez durumda, tarihi camilerin. Allah yani onları restore edenleri varsa bir hataları affetsin. Ha yok depremde dolayı sonra bir şey diyecek bir şeyimiz yok. Yani akla şu geldi, yani benim oraya gidince yani hepsi böyle olmuş mübareklerin. Acaba memleketimizde ekim bozuldu. Nesil de bozuldu. Bakara suresinde bir iki tane ayet var.
İşte birileri iş başına geldiği zaman diyor onlar ekini bozarlar, nesli bozarlar. Ya kimseyi kastetmiyorum. Yani yüzyıllardır Osmanlı Devleti'nden sonra bu memlekette bir yüzlerce iktidar geldi gitti. Yani A, B, C demiyorum. Yani 100 yıl, 200 yıl, 300 yıl neyse Osmanlı'nın yıkılma devrinden bu yana gelen giden iktidarların yüzünden acaba neslimiz bozuldu, ekinimiz bozuldu. Sonra üstüne işte böyle yaptığımız işlerden bozuldu. Bunlara camiler de mi nasibini aldı? Onu bilemiyorum. Allah affetsin. Neyse dedim dün ilk göreve başladığım Havuzköy Camisi'ndeydim. Dün ve ondan önceki gün Cuma günleri orada gittim, namazı kıldım, namaz kıldırdım. İşte Allah affetsin, Allah kabul etsin. Bugün de oralarda baktım bir kuşluk vakti bile kılamayınca Gariban Mahallesi orası, Şereküstü tarafı. Gece konduların olduğu. Ha, daha çok Anteplilerin şu anda orayı terk etti ve Suriyelilerin daha çok kullandığı mekanlar. Neyse orada dedim Antep'in en zengin mahallesi İbrahimli tarafı. Na gideyim dedim. İşte gökdelenlerin, apartmanların göğe doğru haykırdıkları, göğe doğru yükseldikleri, diklendikleri yere gideyim dedim. İnşallah içindekiler diklenmez. Allah'a hamd ve şükür ederler. Dedim oraların camisine gideyim, bir kuşluk kılayım, bir öğlen kılayım. Bu şeyle geldim. Bu camide daha önce gelip kılmıştım. Hani burada çok ev yok, cami boş. Mübareki şenlendirelim dedik. Hani çok gidemiyoruz, Allah affetsin. Camileri cemaatsiz bırakıyoruz. Camilerin süsü cemaattir. Yine bir şey, Bakara suresinde bir ayet okumuştum. Derin öyle bir alim değilim. İlimim de yok. İmam Hatip mezunuyum. İki Kur'an-ı Kerim ve tefsir okurum. O Allah'ın evlerini ve mescitlerini Allah'a iman edenler imar ediyor, imar eder buyuruyor Rabbimiz. Bizim toplumumuz camileri, bu ayet güzel. Allah'a iman edenler imar eder bağlamında her yere cami dikiyoruz. Her yere, her yere. O da şu anda dikilen camiler maşallah içi dışıyla maşallah çok güzel. Yani güzel, hoş. Camiler lüks olsun, güzel olsun, temiz olsun. Ama o ayetten ben bir şey daha, yani tefsirciler de öyle diyor. Camini imar etmek, ona cemaat olmak, onun içini doldurmak, orada beş vakit namazı kılmak, orada cumayı kılmak, orada bayramı kılmak, orada sorunları ve sıkıntılarımızı imamla, o bölgenin imamıyla, mahallenin imamıyla paylaşmak, dertleşmek, İslam'a göre çözümler üretmek için yapılmış camiler. Biz, Allah hepimizi affetsin, ben de dahil camiye beş vakit namaza gitmiyoruz, gidemiyoruz. Rabbim affetsin. Rabbim bunu bizden sorar. Lüks lüks koca koca camileri yaptınız, namaza bile gitmediniz diye. Bizi cehenneme atmasa da İslam'da had cezası var. Sopa, değnek cezası arkadaşlar. Herhalde bizi mahşer meydanında sorguya çekerken <laughs> Allah'ım bilir ama yani Müslüman olup da camiye gitmeyenler iyi birer sopa vurur. 1, 3, 5, 100 artı bilemiyorum kaç olur. Ha şunu da söyleyeyim. İlk sopayı yiyeceklerden biri benim. Cemaat yemeden beni döverler. İyi döverler. Niye? İmamdık, imamlığı bıraktık. Devlet memurluğuna geçtik. Camiyi terk ettik. Camiye cemaatle terk ettik.
Yani imamlığı terk etme bir yana, bir de daha cemaat olmayı da terk ettik. İlk beni döverler. Artık 100 mü vururlar, 5 mi, 500 mü vururlar bilemiyorum. Hayır şunu da diyeyim, ben yarım yamala hafızlık yaptım. Hafızlıktan dolayı iyi kötü falakaya alışkınım. Onun için tabi buradaki falaka, oradaki falaka bir olur bilmiyorum ama şimdi hazırlıklıyım gibi. Yani en sonu Rabbim bu camilere gitmememiz yüzünden bizleri falakaya çekecek, hesaba sorguya çekecek. Bunu bir köşe, aklımızın bir köşesine yazalım. Rabbim affetsin. Camilere, cemaate gitmeyi nasip etsin. Bir de şunu vurgulayayım burada. Deprem olduğunda Allah bir daha göstermesin. Zenginimiz, fakirimiz Allah Allah diye bağırdık. Ya Rabbi bizi kurtar diye bağırdık. İlk gittiğimiz neresiydi biliyor musunuz arkadaşlar? Ayakta kalmış sağlam camilerdi. Zengin, fakir, namaz kılan, kılmayan, açık, kapalı, çoluk, çocuk camilere dolduk. Ama işte Rabbim affetsin, Rabbim hepimizi affetsin. 15-20 gün camilerde kaldık, yedik, içtik, namaz kılanımız kıldı, kılmayanımız öyle yattı, kullandı. Allah bir daha göstermesin. Allah elimizden almasın camilerimizi, ezanlarımızı. Ondan sonra da arkadaşlar evlerimizde hasar yokmuş, ağır hasar yokmuş, az hasarlıymış falan derken evlerimize geçtik. Yine camiyi unuttuk. Allah bizi affetsin. Allah bize mağfiret etsin. Bu Ramazan'ın son birkaç günü kaldı. Kadir gecesini idrak ederiz inşallah. Rabbim dualarımızı kabul etsin. Günahlarımızı affetsin. Oruçlarımızı kabul etsin. Rabbim topyekün bir uyanış, diriliş nasip etsin. Yani bugünkü benim uyandığım gibi değil de Kur'an'la bir uyanış, İslam'la bir uyanış, Resulullah'ın sünnetiyle yeniden bir uyanış, bir silkinme nasip etsin inşallah. Rabbim kalplerimizi dini üzere sabit kılsın. Kalplerimizdeki o fıtratımızdaki İslam tohumunu yeşertsin. Biz istesek de istemesek de Allah Allah, Allahu Ekber diyerek inşallah İslam'ın nidaları tekbirlerle, kelime-i tevhidlerle inşallah İslam'ın yeniden neşrüne olması, yeniden hayat bulması, yeniden hayatımıza hakim olması, yeniden hayatımızı ona göre ahkamlandırmamız, hükümlendirmemiz için bize yardım etsin, bize mağfiret etsin, bizlere hidayet etsin, bizleri ıslah etsin inşallah. Ya Rabbel Alemin, Ya Rabbel Alemin, bu mübarek günler hürmetine, bu mübarek geceler hürmetine, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yüzü suyu hürmetine, bütün peygamber zişan yüzü suyu hürmetine, Bedir'deki can veren şehitler yüzü suyu hürmetine, Uhud'daki can veren şehitler yüzü suyu hürmetine, senin ilahi kelimetullah'ın yücelsin diye diyar diyar, memleket memleket gidip şehit olan bütün sahabelerin yüzü suyu hürmetine, şehit şühedanın yüzü suyu hürmetine, Ya Rabbel Alemin, Ya Rabbel Alemin, Ya Rabbel Alemin, Ya Zel Celal vel İkram, Ya Zel Celal vel İkram. Bizlere uyanış, diriliş nasip eyle. Bizleri Kur'an'la uyandır, Resulullah'ın sünnetiyle uyandır, Kur'an'la yaşat, Kur'an'la öldür, Kur'an'la Bizi mahşerde hesaba çek ya İlahel Alemin. Bizi Kur'ansız, imansız, dinsiz, ezansız, vatansız bırakma Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Ya Rabbel Alemin. Dualarımızı kabul eyle. Nefsimizi ıslah eyle. Neslimizi ıslah eyle ya Rabbel Alemin. İslam'ın düşmanlarını ıslah eyle. Islah olmayan İslam düşmanlarını, Müslüman düşmanlarını, kafirleri, Hristiyanları, ateşperestleri, her kim varsa İslam düşmanı, İslam'a tuzak kuranları, onları da İslam eyle. Onlara da merhamet eyle ya Rabbi. Eğer merhametleri mümkün kalmamış, ya Rabbi sen onların hükmünü vermişsen, kalplerini mühürlemiş isen, ne diyelim ya Rabbi, sen onları bildiğin gibi onların da müstahakını ver ya Rabbi. Onları da bildiğin gibi yap, müstahakını ver ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasenete ve fil ahireti hasenete ve qina azaben nar. Allahümme Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya hayra halqillah. Esselatu vesselamu aleyke ya hatemen nebiyyin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavat.